Rüyada bebek emzirmek ne anlama gelir? Rüyada bebek emzirmek, çocuğun büyük bir mertebeye, makama ulaşmasına işarettir. Bir kimse rüyada sütten kesilmiş bir çocuğu emzirdiğini görmesi, beklenmedik bir başarı elde edeceğinize, bir çocuğun meme emdiğini görmek rızkının bol olacağına delalet eder. Çocuk emziren hamile anne rüyası her zaman iyiye yorumlanmıştır. Aynı zamanda yeni gelir kaynakları elde etmeye delalet eder. Rüyada birini emzirdiğini görmek o kimseye bir yararının faydasının dokunmasına da işarettir. Rüyada çocuğun meme emmesi, rızkının geniş ve bol olmasına, emdiği memede süt değil de kan çıktığını görmek haram mal kazanmaya işaret eder. Rüyada çocuğa süt vermek, emzikli kadının erkek çocuğa süt verdiğini görmesi, sevinç ve neşeye, kız çocuğa süt verdiğini görmesi de kedere işaret eder. Rüyada bebek emzirmek, rüyayı gören kişinin çocukları ile ilgilidir. Rüyada erkek bebek emzirmek, yakında bir çocuğunuzun olacağına ve aynı zamanda şifa ve devaya işaret eder. Rüyada bebek emzirdiğinizi görmek sevince, berekete, güç ve kuvvete delalet eder. Bu rüyayı hamile kadın görse hamilelikten kurtulmaya işarettir. Rüyada erkek bebek emzirmek hayırlı rüyalardandır. Çocuklara karşı özel bir sevginiz olduğunu göstermektedir. Hayırlı bir haber almaya, geleceğin güzel olmasına işaret eder. Rüyada kız bebek emzirmek ise hayırlı bir rüya olmakla birlikte iki şekilde yorumlanır. Rüyayı gören kişi eğer bekar biri ise evlenmesine delalet eder. Rüya sahibi evli ise bir çocuk sahibi olacağına işarettir. Bazen de bu rüya eğer kızı varsa ondan göreceği hayra işaret eder. Rüyada bebeğini emziren anne, rüya sahibi rüyasında kendi çocuğunu emzirdiğini görüyorsa ve emzirdiği çocuğu, çocuğu emzirme dönemini geçmiş yaştaysa, akıbetin hayırlı olacağına, geleceğin güzelliğine tabir edilir. Bebeğini emziren anne eğer bebeği emzirme dönemindeyse bu rüya sağlık, sıhhat ve afiyete delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.